Kimseye kolay demiyoruz. Çünkü hayat kolay değil. Babalar, her sabah yükle uyanıyor. Anneler, herkes uyurken hesap yapıyor. Gençler, geleceği düşünmekten yoruluyor. Sorun çalışmamak değil. Sorun, ne kadar çalışsan da yetmemesi. Ama şunu da kimse söylemiyor, çıkış bir anda olmaz. Çıkış, küçük adımlarla başlar. Telefonun varsa, internetin varsa, hala bir ihtimal var. Bu yol zenginlik masalı değil. Bu yol, nefes alabilme yolu. Burada kimseyi kandırmıyoruz. Kimseye hayal satmıyoruz. Sadece şunu söylüyoruz, bu yolda yalnız değilsin. Yeni bir hayata başlamak istiyorsan sayfayı kaybetme, beğen, abone ol, bildirimleri aç, bu treni kaçırma. Kimseye kolay demiyoruz. Çünkü hayat kolay değil. Babalar, her sabah yükle uyanıyor. Anneler, herkes uyurken hesap yapıyor. Gençler, geleceği düşünmekten yoruluyor. Sorun çalışmamak değil. Sorun, ne kadar çalışsan da yetmemesi. Ama şunu da kimse söylemiyor, çıkış bir anda olmaz. Çıkış, küçük adımlarla başlar. Telefonun varsa, internetin varsa, hala bir ihtimal var. Bu yol zenginlik masalı değil. Bu yol, nefes alabilme yolu. Burada kimseyi kandırmıyoruz. Kimseye hayal satmıyoruz. Sadece şunu söylüyoruz, bu yolda yalnız değilsin. Yeni bir hayata başlamak istiyorsan sayfayı kaybetme, beğen, abone ol, bildirimleri aç, bu treni kaçırma.